Merhaba gençler, bir parabol sorusuyla karşınızdayım. Fx fonksiyonu x eksi x bir çarpı x eksi x iki fonksiyonu ile ilgili olarak her x gerçel sayısı için f üç eksi x eşit f üç artı x'miş. Fx fonksiyonunu dört artı dört eklediğimizde fonksiyonun köklerinin aritmetik ve geometrik ortalaması eşit oluyor. Buna göre f on kaçtır? Şimdi parabolle ilgili şöyle bir bilgi atayalım. F A F B'ye eşitse bir parabolde A ile B'nin toplamının yarısı bize tepe noktasının apsisini veriyordu. Şimdi burada üç eksi x ile üç artı x'in toplamının yarısı tepe noktasının apsisine eşit. Buradan da altı bölü iki eşittir üç. Tepe noktasının apsisi üçe eşitmiş. Şimdi tepe noktasının apsisi üç, ordinatına da k diyelim. Şimdi şu ifadeye baktığım zaman baş katsayı bir. Baş katsayı bir. Şimdi tepe noktası bilinen bir parabol denklemi yazılırken fx eşittir baş katsayı çarpı x eksi r'nin parantez karesi artı k'ydı. Şimdi fx ifadesi baş katsayı bir olduğu için yazmamıza gerek yok. X eksi üçün karesi artı k. Şimdi verilen fonksiyon dört birim yukarı öteleniyorsa fx artı dört ise bu ifade x eksi üçün karesi artı k artı dörde eşit olacaktır. Şimdi bu fonksiyonun köklerin aritmetik ve geometrik ortalaması eşit ise, şimdi diziler konusunda hatırlarsak aritmetik ve geometrik ortalamaları eşitse, yani aritmetik ve geometrik dizi ise bütün terimleri birbirine eşitti. Yani o zaman bu ifadenin kökleri x bir ve x iki birbirine eşit olacak. Bir parabolde kökler birbirine eşitse verilen parabol x eksenine teğet olacaktır. Yani şurada fx artı dört x eksi üçün karesi artı k artı dört x eksenine teğet. Teğet olması için x gördüğümüz yere üç yazdığımızda kökler birbirine eşit. üç eksi üçün karesi artı k artı dört y'si sıfır olmalı. K da buradan eksi dört geliyor. Şimdi k'yı da bulduğumuza göre bizim fx fonksiyonumuz x eksi üçün karesi artı k'ydı. Yani x eksi üçün karesi eksi dört demektir. Fx fonksiyonda x gördüğünüz üzere on yazarsa on eksi üçün karesi eksi dört, yedinin karesi eksi dört, kırk dokuz eksi dörtten aradığım cevap kırk beş.